Birlikte ayrı, uçağın ön parçası ayrı bir yere, arka parçası ise ayrı bir yere e, gitmişti. Tabii ki biz o saatlerde Gence'de Nizami Gencevi Müzesi önündeydik ve tabii ki e, askeri uçağımız yani e, C yüz otuz askeri kargomuz tam bizim çekim yaptığımız esnada aslına bakarsanız üzerimizden geçti. Tabii ki e, uçakta herhangi bir sorun olsaydı ya da herhangi bir motor dumanı ya da herhangi bir teknik arıza olsaydı bunu insan gözüyle gözlemleyeceğimiz şekilde evet e, motorunda bir arıza vardı ya da çok gürültülü bir şekilde üstümüzden geçip kara duman görebilirdik. E, bizim üzerimizden geçtikten yaklaşık dört beş dakika sonra e, uçağımız ne yazık ki Signagi Dağı e, yakınlarında, yani Azerbaycan'ın beş kilometre ötesinde Gürcistan sınırları içinde uçağımız ne yazık ki e, kahraman Türk Hava Kuvvetleri askerleriyle birlikte düştü. E, tabii ki uçakta bizim gözlemlediğimiz şekliyle herhangi bir arıza ya da uçaktan farklı bir ses gelmiyordu. E, en azından olay yakınındaki şahit olarak bunu söyleyebiliriz. Tabii ki sabotaj olma ihtimali de çok yüksek. Şu bilgiyi rahatlıkla verebilirim ki e, İkinci Karabağ Savaşı'nda e, Ermenistan'dan en çok bombaların ve füzelerin atıldığı nokta Gence'ydi. Bunu hatırlat, hatırlatmakta yarar var. E, tabii ki resmi olmayan bilgiler doğrultusunda da e, kesin bir dille konuşmak yanlış olacak. E, resmi haberleri takip etmeye çalışıyoruz. Özellikle Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaları takip e, etmek yerinde olacaktır. Az önce Gence Havalimanı'ndaki e, resmi makamlardan da bu bilgileri almaya çalıştık. Ancak kendileri de net bir bilgi sahibi olmadığı için ve bölgede hala araştırma, arama ve kurtarma çalışmaları devam ettiğinden mütevellit şu anda herhangi bir resmi açıklama e, yapamayacaklarını ve yapılmayacağını kaydettiler. E, Gence Havalimanı önünden aktaracaklarımız bu şekilde.